Sermet, çocuk kucağına çok yakıştı.
Yok be abi, böyle iyi. Allah'ın izniyle anasını da Ali ile evlendirdiğimiz zaman bir sıkıntımız kalmayacak.
Hadi bakalım. Allah tamamını erdirsin Ali Bey.
Hayırlısı abi.
Sermet bak dediğim gibi. Yarın orada kendini kaybetmek yok. Yani bana söz verdin, o koşulla aradım.
Yok be abi, niye öyle bir şey olsun ki? Ev bakacağız, geleceğiz. Yalnız o silahtar bey bizle beraber gelmeseydi iyi olacaktı ama yapacak bir şey yok.
Allah tarafından. Oraya yalnız gitseydin neler olacağını tahmin edebiliyorum çünkü.
Hadi abi selametle.
Eyvallah.
Bay bay de Erol amcaya.
Bay bay.
Oh. Top oynayalım mı? Oynamak ister misin? Hadi o zaman. Ne zannediyorlar bunlar beni ya? Ha? Benim karşıma bir ordu çıksa değişir mi bir şey? Değişmez değil mi? Yalnız sana bir şey söyleyeyim mi? Beni gördüklerinde çok şaşıracaklar. Sen de gelmek ister misin? Deniz'le Narin'i görürsün. Ya da istersen Deniz'le Narin'i alayım getireyim buraya. Ha?
Şişt.
Ha. Hayatım kimmiş Ayhan?
Soramadım.
Sormadın.
Soramadım. Kız gittiğimde ağlıyordu. Annemler gelmiş hakkına. Tabii o sabah Fırat'ın kahvaltıda yaptığı uyuzluklara da çıldırmış. Sonra da Narin Atıf geldi. Soramadım.
Senin de aklın A T V'de kaldı.
Bindim. Evet bindim. Ne olmuş? Tamam uygun bir zaman kolluyorum. Konuşacağım ben.
Ya kızım. Sen nasıl bu kadar rahat olabiliyorsun Deniz? Ha? Bak bu kız gene bir işler çeviriyor. Senin kız kardeşin çok tehlikeli biri. Gitti Şadiye ile ilgili telefonla birilerine bir şeyler anlattı. Seni itinayla gizliyorsun ama kızın seks işçisi olduğunu bile biliyor. Hatta bu konuda hepimizden fazla şey biliyor. Deniz bunu en yakın zamanda öğrenmek zorundasın, tamam mı? Bu ailede neler dönüyor ya?
Biliyorum. Biliyorum ama sen benim kardeşimi benden daha iyi tanımazsın herhalde. Şimdi üstüne gidersem kendi dünyasına çekecek, sinir krizi geçirecek. Hiçbir şey öğrenemeyeceğim. Bana bırak, soracağım, tamam.
Millet! Hadi gidiyoruz. Alo!
Hadi hadi çıkıyoruz, hazırlar, yürü. Hadi.
Ben yapacağımı biliyorum. Senden hayır yok.
Can, sakın. Duydun mu beni?
Hı hı.
Abi şimdi durup dururken milyon dolarlık ev mi alacağız abi? Yani bu kadar da boşuna para saçmayalım. Şimdi kız hava olsun diye alınacak. Sonra uğranmayacak bir daha eve. Yazık günah yani.
Niye hava yapalım oğlum? Allah Allah. Oralar değerleniyormuş, satarız birisine.
Yani kendimizi kandırmayalım abicim. Orası şimdi dağ başında yerler. Oradaki emlaklar böyle kendi için özel böyle yaptıracağım falan filan öyle emlak.
Sana ne lan? Sen benim paramın hesabını niye tutuyorsun ki?
Abicim yani bak kırıcı oluyorsun. Senin param benim param diye düşündün mü ben hiç?
Ha, cüzdanlarımız ortak diyorsun yani.
Abi gerçekten çok kötü yanlış anlıyorsun beni. Estağfurullah yani ben öyle şey der miyim abi?
Sen kendi işlerini hallettin mi? Doktor nerede?
Cenazesi varmış abi, akşama gelecek.
Ha, evlilik ne oldu? Bak çok aksatıyorsun. Yemin ederim sinirlerim bozuluyor benim ha.
Daireler kapalı abi. Pazartesi gidip halledeceğiz.
Para mevzu gelince ama zart diye oluyor ha. Para gelince zart diye oluyor.
Abi gerçekten, gerçekten kırıcı oluyorsun yani.
Sağ ol. Sen niye öyle köşelere kaçtın ya?
Köşeye mi kaçmış?
Hı. Ah.
Baldız, bir baksana azıcık. Soracağım soracağım hep unutuyorum. Ayhan kim? Geçen telefonda biriyle konuşuyordun da kulak misafiri oldu.
Can sen kaç bira içtin?
Yok canım çok içmedi ya da sen yemek yedin mi hocam?
Cevap versene, niye susuyorsun?
Niye susayım kalayım canım? Ne oluyor böyle üstüme düşman düşman gelmeler falan? Sana daha önce kimse söylemedi herhalde ama sanırım senin küçük bir alkol sorunun var Can. İki birayla dağılıyorsun çünkü.
Hayatım gel senle biraz konuşalım biz. Hadi gel.
Dur dur. Irmak adam bir soru sordu. Cevap ver istersen de rahatlasın.
Ayhan bizim şirketin güvenlik müdüresi. Ne var? Ne duydun? Gayet imkanları olan, tanıdıkları olan bir kız. Ben bir sürü şey danışıyorum ona. Baktım herkes Şadiye'nin nerede olduğunu merak ediyor. Ben de konuyla ilgilenmesini söyledim. Arada başka şeyler öğrendim tabii de. İlginç yani.
Allah Allah. Anlat da biz de öğrenelim. Merak ettik.
Ne oldu? Ha? Sanat yapıyorum ayağına fahişelerle yaşadığın eğlenceli geçmişini bilmem gerdi mi seni? Ne var canım? Narin'in kız kardeşi ailemizden sayılır öyle değil mi? Kötü bir tesadüf olmuş tabii ama.
Kızım sen var ya çok tehlikeli birisin, tamam mı? Tam bir pisliksin. Aslında zavallının tekisin. Bu kızı da inanılmaz üzüyorsun.
Şş, biri bana tercüme etsin ya ne oluyor? Ya şey, Narin'in kardeşi Şadiye'yi bulduk da bizim Can'da bir dönem galiba bir mevzuları olmuş. Herhalde ondan bahsediyor. Irmak, sen bu konudan nasıl fayda etmeyi düşünüyorsun? Ayıp değil mi?
Sen bu insanların benim kuyumu nasıl kazdıklarını bilmiyorsun.
Gidelim mi Fırat?
Ben halimden memnunum. Efendim baba. İyiyim, sen ne yapıyorsun?
Yani aslında o Ayhan benim peşimdeydi tabii. Seninki dedektif takmış peşime.
Tahmin ederim huyu bu onun. O yüzden söyledim Can'a bırak ben konuşayım diye. Bir tek ben gelebiliyorum onun hakkından. Öyle. Benim kız kardeşim korku içinde güvensiz bir kadın. O yüzden böyle manyak manyak şeyler yapıyor. Üstüne gidince de atıyor zehrini, kendini korumaya alıyor. Az kaldı ama. Çok az kaldı, hepimizi kaybedecek.
Boş ver.
Bir hasar tespiti yapalım arkadaşlar. Irmak kızgın gidiyordu. Onu vazgeçirdik. Can bayağı kızgın. Düşman baldız krizi geçiriyor çocuk. Fırat hiç sormayın. Bayağı herkes gitmiş, dünyada tek başına kalmış gibi güneşleniyor. Bakayım size. Sizi iyi gördüm ama. E tamam işte herkes her şeyi öğrendiğine göre artık hafta sonumuza başlayabiliriz. Bu biraz uyusun. Ondan sonra kumsala ineriz. Biraz top falan oynarız, eğleniriz. Olur mu? Hadi sen de Can'ın yanına bir çık.
Manyak Irmak dedektif tutmuş. Beni takip ettiriyor. Bir sürü bilgi topluyor hakkımda. Topladığı bilgilerle de böyle sonra insanları beyninden vuruyor silah gibi. Can'a çıktı bu sefer piyango.
Ya bu Fırat'a yazık vallahi. Bu kız bunu paralar. Yani evlilik mevlilik bu kızla akıl kârı değil. Hayırlısı. Sen de git yat istersen, yorgun gözüküyorsun. Biraz dinlen.
Evet. Gideyim yatayım ben biraz. Görüşürüz.
Deniz, ben bir daha o kızı görmek istemiyorum, tamam?
O nasıl olacak canımın içi?
Ben evde yokken gelsin.
Can abartma. Kız kurtlu peynir işte, yerinde duramıyor. Bütün dünyaya hükmetmek istiyor. Herkesin, her şeyin ona düşman olduğunu zannediyor. Bu yüzden yapıyor işte her şeyi. Ama tek istediği güvenli bir aile ortamı.
Deniz, kız benden nefret ediyor. Senin gözünde bitirmek için didik didik uğraştı. Narin'e takmış durumda. Fırat'a da öyle. E yani kırmızı başlıklı kızdan da söz etmiyoruz. Tehlikeli birinden bahsediyoruz.
Abartma be. Bak ben ona iki gün yüz vermeyeyim, o nasıl hizaya geliyor?
Deniz dönelim.
Ben bir süre atölyede kalayım. Siz de iki kardeş halledin işte sorunlarınızı. Ne yani ben böyle bir balçığın içinde bulunmak istemiyorum. Sergiye de az kaldı. Bitirmem gereken resimler var. Ama bu değil yani istediğim.
Öyle mi? Sen sadece iyi günde insanların yanında olan tiplerdensin değil mi? Git Can ya, git. Ben bütün sorunlarımı halledeyim. elli altmış yıl sonra seni ararım, sen eve dönersin ha?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.